Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Ee, bugün e, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş, e, bugün oynanan Gençlik Ligi maçında Trabzonspor Barcelona'ya finalde dört bir mağlup oldu. Sevgili Trabzonspor taraftarları, e, buraya kadar gelmemiz gerçekten Türk futbolu adına büyük bir başarı. Ben e, U on dokuz Gençlik Ligi takımımızı cani gönülden tebrik ediyorum arkadaşlar. Bakın, e, Barcelona'nın oyuncuları çok yabancı oyuncular var. Bak kalecisi bile, kalecisi bile Litvanyalı buna göre. Evet, bizim yani şu kadriyi, kadroyu sayma, saydın mı bu kadroya bir alkış lazım. Büyük bir alkış. Çünkü eskiden Trabzonspor İstanbul takımlarıyla oynarken e, Trabzonspor'un kadrosunu veren spiker İstanbul kulüpleri Trabzonspor'u alkışlardı. Çünkü yabancısız futbol oynuyorlardı. Erulcan, Oğuzhan, Taha Emre, Arda, Bican, Boran, Salih, Alihan, Yiğit, Kemal, Onur Alp, Abdurrahman e, şeklinde e, oynuyor Trabzonspor ilk on birde arkadaşlar. Şimdi Barcelona on birinci dakikada öne Diarra'nın attığı golle bir sıfır öne geçti. on sekizde Gonca iki sıfır yaptı. elli altıda Alba üç sıfır. Ee, altmış sekizde Diarra dört sıfır yaptı arkadaşlar. Ee, Trabzonspor'un tek sayısı e, Bican Tibukoğlu'ndan geldi seksen sekizinci dakikada. Bakın size e, Barcelona'nın kadrosunu vereyim bakın. Yakup Export, Kospo, e, Cuanca, Lafara, Diarra, bakın bunlar hep yabancı. Farinas, Yunvent, Paradas yabancı. Alba, Hernandez, bunlar e, Barcelona'nın kendi yerli oyuncuları arkadaşlar. Bak Diarra, e, A. Yakup Bilişki Litvanyalı oyuncu, yabancı yani. E, şimdi Adamlar gerçekten e, bu kupayı Barcelona Chelsea ile bile beraber iki sefer kazandılar. Bu sefer de e, biz finale yükseldik. Bizden aldılar üçüncü bir sefer sevgili Trabzonspor taraftarları. Ben e, U on dokuz takımımızı cani gönülden tebrik ediyorum arkadaşlar. Trabzon U on dokuz UEFA Gençlik Ligi'ni ikinci tamamladı. Yani kupayı almasak da ikinci olarak e, final finalde adımız yazılı yani. Sevgili Trabzonspor taraftarları. Ligi finalinde Barcelona U on dokuza dört bir mağlup oldu ve turnuvayı ikinci sırada tamamladı. UEFA Gençlik Ligi finalinde temsilcimiz Trabzonspor U on dokuz İspanya temsilcisi Barcelona U on dokuz ile karşı karşıya geldi. İsviçre'nin Nyon kentindeki Colovray Spor Merkezi'ndeki karşılaşma Barcelona'nın dört birlik üstünlüğüyle tamamladı. Mücadelede goller on bir ile altmış sekiz dakikalarda Diarra, on sekiz dakikada Cuenca ve elli yedinci dakikada Alba'dan geldi. Trabzonspor'un tek golünü ise seksen sekiz dakikada Bican Tübüoğlu kaydetti. Bu da bizim Barcelona'ya şeref golümüz oldu arkadaşlar. Anladınız mı? Buna göre e, Barcelona bu turnuvada üçüncü kupasını kazandı. Final maçı kapalı gişe oynadı. Colovray Spor Merkezi'nde oynanan karşılaşma için satışa sunulan biletlerin tamamı satıldı. Yaklaşık dört bine yakın taraftar karşılaşmayı takip etti. Evet sevgili Trabzonspor taraftarları, UEFA Gençlik Ligi finalini dev ekrandan takip etti. Trabzonspor taraftarları bunu yani. Trabzonspor on dokuz yaş altı futbol takımının UEFA Gençlik Ligi finalinde İspanya temsilcisi Barcelona ile yaptığı karşılaşmayı Bordo Mavili taraftarlar Atatürk alanındaki dev ekranda izledi. Trabzonlu taraftarlar maç saatine kısa süre kala Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından on beş Temmuz Şehitler ve Hürriyet Parkı'na kurulan dev ekran önünde bir araya geldi.
Maçı beklerken kemençe eşliğinde horon oynayıp eğlenen taraftarlar tezahüratlarda bulundu. Nyon kentindeki Kolovray Spor Merkezi'ndeki başlama vuruşunun ardından dev ekranı ilgiyle takip eden taraftarların pozisyonlar karşısında zaman zaman heyecanlandığı gözlendi. Trabzonspor'un final yolu turnuvaya Lig Şampiyonlar yolunda katılan Bordo Mavililer ikinci eleme turunda Karadağ'ın Budućnost Podgorica takımını Trabzon'da üç bir, deplasmanda ise beş iki mağlup ederek bir üst tura çıktı. Üçüncü eleme turunda Bosna Hersek'in Saraybosna takımıyla eşleşen Trabzonspor deplasmandaki iki ikilik beraberliğin ardından sahasında aldığı altı birlik galibiyetle adını son otuz iki turuna yazdırdı. Trabzonspor son otuz iki turunda Juventus'u bir sıfır, son on altı turunda ise Atalanta'yı normal süre sıfır sıfır biten karşılaşmada penaltı atışları sonucu beş üç mağlup etti. Bordo Mavililer çeyrek finalde bir başka İtalyan temsilcisi Inter'i bir sıfır yenerek yarı finale kalma başarısı gösterdi. Trabzonspor yarı, yarı finalde ise Avusturya'nın Salzburg takımını iki bir yenerek adını finale yazdırdı. Evet, e, hep beraber takımımızı hem cani gönülden tebrik ediyorum hem kutluyorum. E, helal olsun diyorum. Diğer takımlara da kapak olsun diyorum arkadaşlar. Yani altyapıya önem verirsen altyapıdan inan ki cevher çıkacaktır. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abonelik eklemeyi, bildirimleri de açmayı unutmayın sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun.